Arkadaşlar merhabalar. Bugün yeni modern efsane Logbait destesiyle oynuyoruz. Elektrodev nerflendikten sonra güçlü madenci gerçekten çok güçlü oldu ve gerçekten de çok iş yapıyor küreselde. Bu deste aynı zamanda 20 galibiyet mücadelesinde en fazla 20 galibiyet aldıran deste. 100 kişinin üzerinde oyuncu bu desteğiyle 20 galibiyet yaptı arkadaşlar. Yine CRL e-Spor'da da en fazla oynanan destelerden birisi. 2.9 ortalamalı, yani eski Logbait destelerini unutturdu diyebilirim. Herkes bunu oynuyor. Elektrodev nerflendiğinden beri arkadaşlar bu deste inanılmaz bir kullanıma sahip. Şu anda da hala metada. Zaten nerf yemedi herhangi bir kartı bu dengelemede ve hala da kullanımına devam ediyor. Şöyle Dart Goblin'i atalım arkadan. Yine ben de arkadaşlar e-spor'da CRL'de bunu kullanmıştım düello mücadelesinde. Gerçekten çok iş yaptığını söylemeliyim. Şöyle topu atalım. Şöyle de iskeletler. Tamamdır. Güzel, maçın başında çok güzel bir hasar vurduk. Güçlü madenciye atalım. Güçlü madenci elektrodev metasında çok iş yapmıyordu. Çünkü elektrodev çarptığı için sürekli güçlü madenci cehennem ejderi gibi olduğundan dolayı çok iş yapmıyordu. Ancak elektrodev nerflendikten sonra güçlü madenci inanılmaz kullanılmaya başlandı. Hatta şöyle bir fıçı daha atalım. Birazcık öne attık ama sorun yok. Şöyle patla orada. Bir de tomruk atalım. Evet, gördüğünüz üzere inanılmaz rahat aldık kuleyi. Yine CRL'de de bunu oynadığım zaman genel olarak galibiyet elde etmiştim. Rakip eğer ki tomruğunu kullanıyorsa bu desteğe giriyordum ve çok rahat maçı kazanıyordum yani. Şöyle bir iskeletler atalım. Dark Goblin'i şu an çıkarmaya gerek olmayabilir. Şöyle bir de atlatalım. Tamam. Orada hafif vursun. Problem değil. Şöyle, evet, bu arada atamadım bir an. Şöyle Dark Goblin'i atalım. Tamamdır. Şöyle bir de güçlü madenci. Güzel. Yani güçlü madenci de çok kullanılan bir kart oldu. Yani ilk çıktığı zamanlar güçlü madenci kimse kullanmıyordu. Ancak şu anda kullanmayan yok diyebilirim. Herkes kullanıyor. Yani her destede var diyebilirim. Yani yılların tazısında bile, hani o korumalarlı barbarlı tazıda bile yani yer kartı olarak şu anda güçlü madenci kullanılıyor küreselde. Şöyle bu şekilde ruhla bir kombolayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir combo. Tabi birazcık biz geç attık ama sorun yok. Şu anda zaten hani genel olarak savunmaya da yatabiliriz. Zaten kule avantajımız olduğu için. Yani güçlü madenci yerden bir cehennem ejderi adeta gerçekten. Yani cehennem ejderinin yerden versiyonu diyebilirim. Yani evet, küçük birimlere zorlanıyor ancak yani küçük birimler için de güzel kartlar kullanırsanız rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Zaten tank birimlere karşı dediğim gibi cehennem ejderi gibi. Şöyle tekrardan güçlü madenciyi falan dağıtalım. Yine arkadaşlar dev iskelet metasında da güçlü madenci çok rahat bir şekilde tutuyordu.
Dev iskeleti. Yani şu anda teke tekte zaten güçlü madenci Mega Şövalye'yi, Pekka'yı hepsini alıyor. O yönden de çok güçlü yani. Yani cidden böyle teke tekte Pekka'yı işte Mega Şövalye'yidir, dev iskelettir. Hani böyle kartları alabilmek büyük bir olaydır ve güçlü madenci bunun hepsini yapıyor. O yüzden de bayağı kullanılıyor zaten ve ilk galibiyetimize çok rahat aldık. Yani hiç zorlanmadık. Devam edelim. Hemen diğer maça da geçelim. Evet. Anubi Il Dio geldi. Oduncuyu da ustalığını basmış. Bazen bu oyuncular böyle köprüden Dart Goblin'i de atıyorlar. O yüzden bu desteğiyle oynadığım zaman direkt böyle yani tutuyorum. Köprüde bir kartımı tutuyorum. Dart Goblin'i gelebilir diye. Top elimizde olsa iyi olurdu. Yani şansımıza yine top elimizde yok. Evet, bayağı bir hasar yedik. Şöyle bir iskeletler falan. 2.6 mı oynuyor bu arada? Tomruk gelebilir. Şöyle öbür tarafa gidelim. Güzel, öbür tarafta da böyle rahatsız edebiliyor ya. Bu da gerçekten çok sinir bozucu bir özellik. Güzel, orada o buz golemini de erittik. Yalnız onu görsen iyiydi de. Neyse yani ilk başta döngümüzü çok iyi oturtamadık maalesef. Yani top elimize gelmemesi çok kötü oldu. O kart döngüsünü bir şekilde açmamız lazım. Tomruk gelir mi? Evet, geldi, güzel. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Güçlü madenci fıçı yapalım. Alev topu gelebilir. Hatta şöyle bir de ateş ruhu atalım. İskeletler falan atabileceğinden dolayı. Ateş ruhunu da atıyorum. Tamam. İskeletler falan. O yüzden ona karşı da bir de Dart Goblin'i de atalım. Tamamdır. İskeletleri atıyorum tekrardan. Hızlı bir deste olduğu için tekrardan fıçı çeviriyorum. Alev topu döndü mü? Dönmedi sanırım. Aynen. Yani biraz vurduk ama maçın başındaki topun gelmemesi bizi çok sıkıntıya soktu. Bir de 2.6'ya karşı oynuyoruz. Yani o yüzden kart döngümüzün iyi olması bizim için çok önemli. Şu an Tomruğu elinde, alev topu elinde, silahşörü elinde, bir de topu elinde. O yüzden şöyle bir ateş ruhuyla rahatsız edelim. Ucuz ucuz vuralım. Hatta bir köprüden Dart Goblin de atabiliriz. Tamam. Şöyle güçlü madenci atalım. Yine bu destede rokete dönme olayları da var. Bir süreden sonra böyle rokete de dönebiliyor oyuncular. Hatta şu an ben atacağım. Ora tam roketlik yani, atmazsam olmaz diyebilirim. Fıçı da atalım. Alev topu geldi ama bir tanesi kaçtı. Şöyle bir tomruk atalım. Elimiz dönsün. Tamamdır. Şöyle gel. Bir de ateş ruhunu da atalım. Her ihtimale karşı. Alev topu falan atarsın. Ne olur ne olmaz. Tamamdır. Rahat bir şekilde erittik. Şu anda maça ortak olduk diyebilirim. Arkadan güçlü madenciyi de atalım. Orada o buz ruhu iskeletler falan biz atalım yine de güçlü madenciye sıkıntı çıkarmasın. Topu tekrardan attım.
Tamamdır. Şöyle buradan bir dart daha atalım. Onları bir eritelim orada. Şöyle ateş ruhu bir atlar mısın buraya? Çok teşekkür ederim. Aslında şeyi açabilirdik ama neyse. Şöyle iskeletleri de attım. Tamamdır. Şöyle topu da atıyorum. Güzel. Böyle köprüden bir Dart Goblin deneyelim arkadaşlar ya. Bence iş yapabilir diyeceğim. Dart Goblin ne yapıyorsun? Dart Goblin'in uzun menzili olunca sıkıntıya girebiliyoruz ama yine de vurdu. Şöyle tekrardan bir ateş ruhuyla falan deneyelim. Şimdi bir tekrardan Goblin fıçısı. Tamamdır. Zaten roketimiz de olduğundan dolayı bayağı avantajlıyız. Tamam. Hiç problem değil. Orada hafif vursun. Kule canlarımızı eşitleriz. Tekrardan buradan fıçı atalım. Şöyle iskeletleri de ayırıyorum. Öbür tarafa da bir gönderelim onu ya yine de. Rahatsız ederiz. Dart Goblin'li falan tanklar belki. Şöyle bir de tomruk da atalım. Onu da rahat alırız. Tekrardan fıçı çeviriyorum. Şu anlık rokete dönmek bilmiyorum. Belki biraz daha vurursak dönebiliriz. 959, 446, 446, 892 ediyor. Bir tane daha tomruğa döndükten sonra belki iki roket yapabiliriz. Bilemiyorum. Şöyle biz yine de atalım. Evet, bu arada tekrardan döndür. Şöyle bir top daha atacağım. Bayağı orada şu anda savunmayı kurduk. Yani bu destenin böyle savunma yönü de çok sıkıntı. Artık yani bayağı orada savunmayı kurduk. Şöyle bombasını da alalım orada. Ki gerek kalır mı? 121 can kaldı ve Dart Goblin ölmeden önce efsane cool bir vuruş yaptı. Ve maçımızı kazandık. Yani topumuz olduğu için zaten avantajlıyız. 2.6'ya karşı. Rokete dönebiliyoruz. Yani bir şekilde her türlü alıyoruz. Ve galibiyetimizi de almış olduk. Bu arada 4 yazıyor ama 5'teyiz. Evet, Toxic Wolf. Toxic Kurt'la oynuyoruz. Hemen şöyle köprüden Dart Goblin'i atacağım. Çok sinir bozucu bir hamle ama bu destede kuleye vurmak için bunu yapmamız lazım. Elektro dev geldi. Tamam. Şöyle Goblin fıçısını atalım. Sonra da top atalım. Şöyle tam gelince atalım. Ne gelecek? Evet, rakipte de bu arada varmış. Şöyle arkadan attım biraz. Tamamdır. Yine her ihtimale karşı arkadan atmak daha iyidir. Tamamdır. Şöyle Dart Goblin'i de attım. Tekrardan fıçı çevirelim. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bilmeyenler için Clash Royale'de şampiyon kartlarını sadece arenada bir tane bulundurabiliyorsunuz. Yani ikinci bir güçlü madenci, ikinci bir okçu kraliçeyi çeviremezsiniz. Bu yüzden güçlü madenci hayattayken üçlü kart döngüsünde devam edersiniz ve bunun da şöyle bir avantajı oluyor aslında. Goblin fıçısını çok daha hızlı bir şekilde çeviriyorsunuz. Yani rakip tomruğuna atıyor. Siz güçlü madenciniz hayatta falan üçlü kart döngüsüne giriyorsunuz ve fıçıyı daha hızlı çeviriyorsunuz. Rakibin elinde tomruğu olmadan tekrardan çeviriyorsunuz yani. Bu destede tabii şöyle bir şey var. Demiştim yani maçın videonun başında. Güçlü madenci elektrodeve karşı çok sıkıntı çekiyor.
Buraya ama bir roket gider. Buraya bir roket atarız. Şuraya da bir ateş ruhu atalım. O topu korumak açısından. Tamamdır. Bir şey atmaya gerek var mı? Bir tomruk atalım. Yine de çok fazla vurmasın. Tamamdır. Hasarda zaten şu anda çok öndeyiz. Tekrardan fıçı çeviriyorum. Vuracak mıyız? Ve güzel, yani gördüğünüz üzere fena vuruyoruz. Hemen köprüden Dart Goblin'i de attım. Yani normalde nefret ettiğim bir hamle. Bana da çok yapıyorlar ama hani şu anda yapmamız gereken bir hamlede. Gördüğünüz üzere hani Logbait çok fazla oynayan biri değilim. Alışkın biri de değilim aslında ama bu deste gerçekten akıyor yani. Oynaması bence çok daha eğlenceli. Çok daha zevkli bir deste. Bu destede belki bazı arkadaşlar güçlü madencim yok diyebilir. Onun yerine Valkür de iş görecektir. Tamam. Şöyle bir top atalım. Buraya bir roket. Yani sevmediğim kartlardan birçoğu bu destede de var aslında. Yani fıçıyı da genel olarak çok böyle haz etmiyorum. Hani Logbait bana anti olduğundan dolayı. Ki bu deste de bana anti bu arada. Yani iyi oynarsanız Sütadam destesini de bu desteyle yenebiliyorsunuz. Şöyle tekrardan biz topu atalım. Savunmaya geçelim. Üçüncü maçımızda zaten çok kolay kazandık diyebilirim. Yani çok rahat bir şekilde kazanıyoruz. Devam edelim bu arada. Hani daha da zorlayıcı rakiplerle oynayalım. Şöyle ikinci topu da atalım o zaman. İyice Elektro Dev'i orada sıkıntıya sokalım. Arkaya bir tomruk. Evet, Elektro Dev'i saniyesinde orada erittik ve üçüncü galibiyetimizi de aldık. Bu arada 11 dakika olmuş. Yani bir maç daha girelim bize en iyisi. İyi oyundu diyelim. Güzel, şu anda 3'te 3 gidiyoruz. Gördüğünüz üzere maçlar çok rahat geçiyor. Özellikle hızlı deste oynamayı seven arkadaşlar varsa hani böyle 12 galibiyete gelin arkadaşlar. Çünkü burada ödüller var biliyorsunuz. Ücretsiz ödülleri 12 galibiyete kadar alabiliyorsunuz. Yine 15 galibiyete gelmenizi de isterim. Burada 500 taş verip alabilirsiniz. Bu desteği de yine sizlere tavsiye ederim. Çünkü hızlı deste oynamayı seven birçok arkadaşımız olduğu için hemen şöyle ateş ruhuyla hızlı bir başlangıç yapalım. Bu destede beklemeyeceksiniz arkadaşlar. Sürekli rakibi darlayacaksınız. Ya bekleyeyim, iki kat iksiri bekleyeyim gibi bir durum yok. Evet, bu arada mezarlıkta oynuyoruz. Dikkatli oynamamız lazım. Aslında yana da atabilirdim ama çok fazla tercihim olan bir hamle değil. Şöyle topu atalım. Dart Goblin'imiz var. Dart Goblin'i güzel bir şekilde değerlendirmemiz lazım. Tamam. Şöyle buradan da güçlü madenci. Bir de iskeletleri atalım. Şöyle bir ateş ruhu. Onu orada ölmesin. Güzel.
Şimdi bir Goblin fıçısı deneyelim. Orada o Dart Goblin'i tanklamak için yaptım onu. Güzel. 2 tane, 3 tane, 2 tane vurduk. Güzel. Dart Goblin'i arkadaşlar mezarlığa karşı böyle arkadan atın. Orada ben yavru ejderi almak için attım. Ki o da doğru bir hamleydi ama genel olarak yani rakip diyelim ki mezarlıkla yavru ejderi komboladığı zaman buradan atın. Tomruk atalım, elimiz dönsün. Bu desteğe karşı bir süreden sonra belki rokete de dönebiliriz. Bilemiyorum, maçın durumuna bağlı. Ama hızlı hızlı çevirirsek fıçıyı kazanabiliriz. Bize de güçlü madenci var, atalım şöyle. Ne yapacaksın? Evet, bu arada yine attı. Şöyle gelir misin bu arada? Güçlü madenci. Şuraya bir tomruk atalım. Zaten mezarlıktaki iskeletleri hallediyor bizimkiler. Tamamdır. Tersten de gidebiliriz aslında ama şu anda oraya bir şey atsın. Ne gelecek oraya? Tamam. Bu arada öbür tarafa göndereceğim diyeceğim. Tamam. Neyse, sıkıntı yok. Yani şimdi tersten mi gitsem tam olarak ona da emin değilim. Yani şuradan bir iskeletler atalım. Buradan bir tomruk atacağım tekrardan. Arkadan bir güçlü madenci atalım. Şöyle roket de atabiliriz ya. Roket atalım arkadaşlar. Yani bu destede Dart Goblin ile mezarlığı çok rahat savunabildiğimiz için roket atalım. Evet, kendisi de şu anda birazcık hafiften böyle büyülere dönmeye başladık. Şöyle buradan geliyorsun. Tamamdır. Şöyle yapalım. Hatta şöyle ben bir top da atacağım. Yavru ejder vursun. Kule canlarını eşitleriz. O kadardan problem yok. Rokete mi dönsek? Rokete dönelim arkadaşlar. Şöyle roketi attım. Bu destede hani bazen vuramadığınız zaman böyle rokete de dönebilirsiniz. Tekrardan fıçıya atıyorum. Tamamdır. Yalnız şu an Dart Goblin'i harcayamam. Dart Goblin'i direkt mezarlığa saklıyorum. O yüzden şöyle yapalım. Şöyle. Güzel. Orada o ateş ruhunu dağıtalım. Yavru ejdere karşı. Tekrardan fıçı çeviriyorum. Evet, hafif biraz daha vurdu. Yalnız dikkatli olmamız lazım. Evet. Yani barbar varili bizi çok sıkıntıya sokuyor. Şöyle attım ama tomruk atalım buraya. Şöyle bir iskeletler. Tekrardan fıçı çeviriyorum. Şu anda fıçısı elinde yok. Barbar varili elinde yok. Kasırgayla savundun. Nasıl yapabiliriz? Şöyle buradan bir top atacağım. Orada o kule onu görmesin.
Buradan bir iskeletler, şuradan bir tomruk. Tekrardan top çeviriyorum. Yalnız şu an çok sıkıntı. Orada iki tane iskelet çok vuruyor. Hayır, vurmaman lazım. Yani maalesef yapabileceğim bir şey yoktu. Yani çünkü rakip gerçekten antiydi. Hani Dart Goblin'imiz vardı ama maalesef ki fıçıyla o kadar kolay vuramadık. Bunun sonucunda da kaybettik. Ancak genel olarak güzel maçlar geçirdik. 4'te 3 yaptık. Zaten hani çok güzel bir deste olduğunu da söylemeliyim. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Bugün de 4'te 3 yapmış olduk. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.